Merhabalar, selamlar sevgili Başak Burçlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Umarım çok iyisinizdir. Bugün on dokuz yirmi beş Eylül haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Her birinize güzel bir hafta dilerim. Bu bakımın bütün Başak, Güneş yükselen Ay burcu Başak olanlara iyi gelmesini dilerim. Bakalım bu hafta benim Başaklarımı neler neler bekliyor, enerjiler nelermiş, hemen şöyle bir bakalım. Fincanınızı sizlere gösteriyorum. Şöyle bir. Şimdi arkadaşlar bakın burada inanılmaz tatlı bir şey var. Şu dip kısım. Burası arkadaşlar sivilce başı gibi değil. Öyle zannetmiştim ama değil. Bu arkadaşlar şöyle düşünün. İçinizde bir şeyler istiyorsunuz. Bir e, niyetiniz var. E, bu niyetinizle ilgili şöyle bir durum olmuş. Çok istemişsiniz ama ya cevap alamadığınız için ya da olumsuz bir cevapla karşı karşıya kaldığınız için bu niyetinizle ilgili üzerine sanki böyle kara bir örtü örtüldüğünü düşünün. Yani hevesiniz kaçmış olabilir, e, istememiş ve bir anda çok istediğiniz bir şeyden, bir aşktan, bir durumdan işte iş arıyordunuz olmadı. Nefret etmeye başladınız. Bakın böyle bir karanlık üstüne çökmüş. Şimdi arkadaşlar evet her ne kadar da bazı duyguların, bazı durumların istek ya da niyetlerin üstünü de örtseniz, hani haber de alamasanız, para biriktireceksiniz, bir türlü başlayamıyorsunuz. Yani olmuyor, bir cevap gelmiyor bakın o konuda. Heh, bununla ilgili arkadaşlar bakın tekrardan içinizde bir kabartı olmuş. Yani ben tekrardan niyetleniyorum şeklinde bir alevlenme durumu, tekrardan e, deneme isteği. Bakın daha önce ayrılıp boşanmış olabilirsiniz. Evet tekrardan deneyebilirsiniz. Çok sıkıntılı bir ilişki yaşamışsınız. Şimdi tekrardan deneyebilirsiniz. Bir süredir işsizdiniz, iş arıyordunuz, işten çıkarıldınız. Bakın burada evet bir ara belki nefret etmiş, pes etmiş olabilirsiniz. Ama şimdi ister okul hayatı olsun, ister sağlık olsun hiç fark etmez. Tekrardan bir şeylere böyle bir adım atma durumunuz var. Ki bununla ilgili zaten en başta şu kısımdan görüyorsunuz bir aydınlanma geliyor. Bu sizin e, çok ani bir kararla bazı işler yapmaya kalkışacağınızı ifade ediyor. Ki hemen dibine bakarsanız zaten de güzel bir aydınlanma var. Çok fazla dallanıp budaklanacak bir olay olarak görünüyor. Onu da söyleyeyim. Hani ben evet tekrardan bir niyetleniyorum. Hani olur olmaz ama ben gene niyet ediyorum bir şeylere. Bununla ilgili de sadece benim hayatımda kalsın, kimse bilmesin istiyorum. İşte kimse bilmesin diye bir şey pek olmayabilir. Çünkü arkadaşlar çok fazla dallanıp budaklanacak ve elbet herkes tarafından öğrenilecek bir durum. İştir, part-time iştir, sıkıntınız vardır, İşte ayrılacaksınız, evleneceksiniz, başka bir şey olacak. Hepsi ister istemez arkadaş ortamında, aile ortamında duyulacak şeyler. Ama kötü mü derseniz hayır, kötü değil. Çünkü bakın çok temiz görünüyor. Ve çoğunlukla arkadaşlar iletişimci yönünüzü kullanarak aslında halledeceğiniz bazı durumlar var diyelim. Ve şuradan başlayalım. Arkadaşlar güzel köprüler kurmaya başladığınız bir dönemdesiniz. Bu güzel köprüler kurmanız sizin, bakın tekrar söylüyorum, iletişim kurmanızı, hayatınıza artık bir düzen gelmesini, eğer ki konuşmak istediğiniz insanlar varsa, şirketler varsa, iş yerleri, okullar veyahut da ailemle bir konu hakkında ben konuşmak istiyorum diyorsanız burada güzel olan şey şu: köprü kurduğunuz için sizden ona giden, karşınızdaki insana, kuruma giden her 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 mesajı karşınızdaki insan tamamıyla anlayabilecek ve tekrardan tabii ki köprü kurulu kaldığı için de karşı taraftan bununla ilgili ortak noktada buluşmak üzere bir cevap gelecek. Yani yüzde yüz sizin söylediğiniz olmayabilir, yüzde yüz karşı tarafın söylediği de olmayabilir. Hani biraz daha karşılıklı anlaşmaya dayalı evlilik gibi, yani yüzde yüz sizin söylediğiniz de değil, yüzde yüz karşı tarafın söylediği de değil. Ortak bir noktada artık buluşuyorsunuz. Belki evlatlarınızla bununla ilgili konuşacaksınız. Tabii ki olabilir. Ve arkadaşlar devam ettiğimde bir şeyleri artık bakın toparlamaya, doldurmaya başlıyorsunuz. Bu doldurma size neyi getiriyor biliyor musunuz? Bir koltuğu getiriyor. Buradaki koltuk direkt olarak özgüveni ve sizin için ayrılmış olan bir yeri ima ediyor. Evet, birisinin kalbinde de yeriniz ayrılmış olabilir. Bir iş yerinde, bir okulda sizin için bir sıra var. Yani sizin için bir kadro var. Sizin için ev var, öyle diyelim. Ve sizin için bir yerin olması yarın, bugün, haftaya fark etmez bir şekilde oraya oturacağınızı, oraya varacağınızı ima ediyor. Ki burada da yerinizin çok çok sağlam olduğunu söyleyebilirim. Bayağı da emek verilerek gelinecek bir yer arkadaşlar. Devam ettiğimde e, sağlık konuları birazcık gözüme çarptı. Bu hafta dikkat edin arkadaşlar. Çünkü birazcık e, stresli görünüyorsunuz. Diyeceksiniz ki e, bir şeylerim çözülüyor. Niye stres yapıyorum? Şimdi arkadaşlar bir şeyler çözülebilir ama belki sadece sizin bireysel hayatınızı etkileyecek, kahvede hiç çıkmayan bir olay var ve bundan dolayı belki stres yapıyorsunuz. Her Başak Burcu hepsi, hepiniz aynı konuda stres yapacaksınız zaten diyemem. Böyle bir şey zaten doğru değil. Ama ufak tefek bir stres, bir heyecan durumunuz olabilir. Evet, iş görüşmesinden dolayı kiminiz stres yaşayabilir. Kiminiz de işte çocuğum başka yere gidiyor, ben başka yere gidiyorum, ilk defa başlıyorum, hale stres, heyecan yapıyorum diyebilir. Bu ufak bir e, nedense sağlık sıkıntısı olarak görünmüş. Kendinize dikkat ediniz diyorum. Şurada güzel bir tavuğunuz var. İyi bir başlangıç yapacaksınız ama birçok insana göre daha erkenden bir atılım göstererek başlangıcınızı yapıyorsunuz. Ektikleriniz var arkadaşlar. Ektikleriniz ile ilgili bir karşılık alıyorsunuz. Ama buradaki karşılık alma durumunuz şöyle. Bir sorunu çözmeye dair bir Ekin ekmişsiniz. Şimdi bununla ilgili geri karşılığınızı alıyorsunuz. Hani işsizlik sorunu çözmeye dair olabilir mi? Evet, olabilir. Ama ben buradaki olayı daha çok ne olarak gördüm biliyor musunuz? Eşler arası, partnerler arası bir sorun var ya da sorun olan bir insan var. İş yerinde problem olan bir insan var. Benim notlarımla ilgili bir sıkıntım var ve benim bu sıkıntıyı, bu problemi işte evimin çatısı akıtıyor. Bakın buna dair bir sorunla ilgili hem önlem alıyorsunuz hem de bununla ilgili artık bir, nasıl diyeyim, öyle bir yaptırım. Kendinize de tabii ki yaptırım uygulayabilirsiniz. Kendinizi böyle e, belki o yüzden stres yapıyorsunuz ya da eşinize diyebilirsiniz bir daha onunla görüşmeyeceksin, bir daha olmayacak, bir daha şöyle, bir daha böyle, kendinize diyebilirsiniz. Artık derslerime daha iyi çalışacağım, şöyle olacak, böyle olacak gibisinden böyle biraz daha sert bir uyarıyla aslında bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Niyetiniz kötü değil bakın. Bir daha tekrardan buralarda dağlar, sorunlar, problemler yaşansın istemiyorsunuz. O yüzden uyarılarınız ve yaptırımlarınız birazcık önceki zamanlara göre daha sert olabilir. Ve arkadaşlar şurada küçük küçük yollarınız görünüyor. Küçük küçük yolların başlarında insan ve insanlar var. Ee, bu küçük yolların başında bu şekilde görünmeniz sizin, yani evet bir sürece girebilirsiniz, bir başlangıç yapacaksınız tabii ki olabilir. Ama daha çok bakın arkadaşlar kökten gelen bir yol var. Bu sizin uzun zamandan beri gitmek istediğiniz sanki bir yerler var. Ve onun için bir ım, araştırma dönemi olabilir, bir başlangıç döneminiz var. Yani bir yerlere aniden gidebilirsiniz. Bakın içinizde zaten var ama birazcık hızlı gerçekleşebilir. Böyle bir şey gördüm. Şuraya bakalım. Ay arkadaşlar insanlar çok üstünüze geliyor. Bakın. Görüyor musunuz? İnsanlar çok üstünüze geliyor. Ama neyle ilgili üstünüze geliyorlar? Birincisi çok büyük bir kuşunuz var. Bu çok büyük, çok güçlü, çok kuvvetli bir haberi simgeliyor burada. Bu kadar büyük bir haber geldiği için özellikle bakın bir kişi var. Sanki böyle yakanıza yapışmış. Bakın sağ tarafta görünüyorsunuz. O yüzden iyi haber diyorum. Ve etrafınızda bakın çok temiz. Sol tarafa bakmayın, sağ tarafa bakın şu anda. Çok temiz. Ve sanki hani böyle elinize bir iş geçer, bir para geçer, bir fırsat geçer. Anne, baba gibi insanlar tabii ki en çok sizin için onlar heyecanlanır. Eşiniz sizin için çok heyecanlanır değil mi? Hani bu şekilde çok sevinip mutlu olacak bir insan var. Ay gerçekten öyle mi? Çok sevindim deyip böyle e, sizi ister istemez böyle kucaklamak isteyecek şekilde güzel bir haberden bahsediyorum. Tabii başınıza bir sıkıntı, bir bela varsa bakın bu gitmiş olabilir. Bununla ilgili de sevgilerini size ifade edebilir. Ki dediğim gibi güzel bir mutluluk var. Belki artık karar aldınız. Bu karar almanızla ilgili işte eğitim hayatınızı yarım bırakmıştınız, devam ettirmeniz gibi işte ben kendi işimi kuracağım, şöyle böyle yapacağım demeniz de yine birileri için, böyle sevdiğiniz insan için aa bir şeyler yapacaksın, çok sevindim, çok mutlu oldum diyerek sizi böyle bir tebrik etmeleri, siz sevindiğiniz için, bir şeyler yaptığınız için onların da mutlu oluşu burada görünüyor.
Bir de arkadaşlar güneş yükselen ay burcu terazi olanlar, koç olanlarla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu iki burçtaki kişiler, yani güneş yükselen ay burcu bir de yay, özür dilerim. Bu üç burçtan tanıdığınız birileri varsa sizin yanınıza yakınlaşmaya çalışabilirler. Amaç ne derseniz amaç bir yerlerde sizin olmanız ve parasal e, durumunuzla alakalı size yakınlaşmaya çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada niyetiniz neyse arkadaşlar seller sular gibi oldu. Tam da hanenin ortasından geçti. Demek ki sizler için aile, ailem, aile konuları e, ya da aile olma durumları çok çok fazla gündemde. Ve niyetiniz de zaten hanenin içerisinde gelip hanenin içerisinde kalıyor. Tam da ortadan aktı farkındaysanız. Bu öyle bir güzellikle, bu niyetiniz öyle bir güzel geliyor ki sadece size değil hanenin üyelerini de yine sizi mutlu ettiği kadar mutlu edebilir. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, birilerinin size hadi sen yaparsın, hadi başarırsın, işte tebrik ederim, çok sevindim senin adına şeklinde sarılma var. Ya da size sarılma istekleri var. Çok özlediği için de yine sarılıyor olabilir. Ama bakın bazı insanlar sizin üzerinize özellikle bir e, ağırlık verebilirler. Büyük ihtimalle çok büyük bir sorumluluk almaya başladığınız ya da bununla ilgili karar verdiğiniz bir dönem olarak görünüyor. Niyetiniz de seller sular gibi aktı, tertemiz oldu. Çok fazla arkasında iz bırakmadı. İz bırakmaması da arkadaşlar çok böyle tereyağından kıl çeker gibi çok hızlı bir şekilde, çok rahat bir şekilde, çok fazla da böyle engellere, sıkıntılara, sınırlara takılmadan bir şeyleri yapabilmenizi ifade ediyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer ki hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağı yazıp mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.